Tamam sen yorulma anneanne. Ben bakayım. Taksi gelmiş mi? Hı hı.
Mehmet? Ne oluyor Mehmet? Ne yapıyorsun bu saatte burada? Nereye bakıyorsun evladım? Bir şey mi oldu evladım? Söylesene. Gümüş nerede?
Gümüş gitti anne. Vazgeçti benden.
Ne demek gitti? Nereye gider oğlum? Mehmet? Mehmet! Sana soruyorum. Sen nasıl izin verdin oğlum? Niye durdurmadın? Konuştunuz, hallettiniz sanıyoruz biz de.
O kararını vermiş. Yapabileceğim bir şey yok anne.
Evet var. Yürü Mehmet. Hadi deden duymadan hallet bu konuyu. Git karını evine getir. Duydun mu beni? Git karının elinden tut, evine getir.
Duydum anne. Benim ne suçum var bu olanlarda söyler misin? Ona olan sevgime güvenmiyorsa kendi bilir. İstediği yere gidebilir.
Oğlum, oğlum anlıyorum seni. Şu an gururun engel oluyor sana ama karın gidiyor, evliliğin bitiyor. Şimdi sırası değil oğlum.
Anneanne! Anneanne! Anneanneciğim ne olur bir şey söyle. Anneanneciğim ne olur bir şey söyle. Yardım edin! Ne olur birisi yardım etsin.
Ne oluyor? Koşma.
Lütfen yardım edin. Anneanneciğim ne olur uyan anneanne. Anneanne bir şey söyle lütfen. Anneanne. Bir şey
Anneanne?
Gümüş.
söyle.
Anne bir şey yap.
Safiye Hanım. Ah, ne oldu?
Bilmiyorum ben taksi gelmiş mi diye bakmaya çıktım.
Ah, ay
Bir dakika, bir dakika.
Böyleydi.
bu burada olmaz ki böyle.
Bir dakika.
Al çocuğum, kucağına al. Hadi, hadi al kucağına. Ay bir su filan serpelim. Kolonya koklatalım.
Anneanne.
Tamam.
Hadi hemen içeri götür evladım. Hadi Gümüş, ağlamayı bırak sen de. Sırası mı şimdi çocuğum? Ah bu inatlaşmalarınız, ah!
Ya hastaneye götürelim.
Telaş etme. Şimdi doktoru çağırırım. Üzüntüden tansiyonu fırladı kadıncağızın. Ah.
Geç çocuğum, geç şuraya yatır.
Şeref! Ne oluyor burada, bir şey mi oldu?
Ah babacığım, ah anlamadık ki.
Anneanne! Anneanne! Bir şey söyle ne olur. Anneanneciğim!
Yorma kızım.
Ne olur bir şey söyle.
Bir ayran yaptırayım.
Anneanne!
Tansiyonu düştü herhalde.
Anneanne!
Sen de yüzünü ov kızım şunla, al, al.
Koklat önce, koklat çocuğum, koklat önce.
Anneanneciğim!
Ben hemen Sami Bey'i arayayım.
Nesi var Safiye kadının? Bir şey mi oldu evladım? Neden fenalaştı? Ne işi var bu saatte dışarıda?
Aa! Orhan! Ay, sabah yanımda olmayınca anlamıştım zaten. Gidiyorsun değil mi? Bırakıyorsun beni bir başıma. Ya özür diledim ya Orhan, hani affetmiştin?
Affettim tabii Rukiye.
Çocuğuna da mı acımıyorsun? Ne yaparız biz sensiz?
Rukiye.
Bak, bak evliliklerde olur böyle şeyler ama. Hem Gümüş abla da söyledi. Hamilelikte hormon mu ne değişiyormuş? Hem böyle ondan saçmalıyorum belki. Senin değişmiyor mu sanki?
Rukiye bir dinle.
Tamam bak, gerekirse hiç konuşmam. Yeter ki gurbet elde beni bir başıma koyma.
Bunlar benim değil, merak etme. Kapattık o konuyu, tamam.
Kapattık değil mi kocacığım? Ay, canım kocam. <laughs> Bunlar senin değilse kimin peki?
Ne bileyim Rukiye, dışarıda buldum. Soracağız, öğreneceğiz işte.
Ha, iyi tamam. Ben de sana yardım edeyim. Buldum. Kaç Orhan kaç. Bomba var bunlarda kesin, kaç.
Tövbe tövbe.
Anne. Anne kalk.
Ah.
Hadi çabuk.
Ay kızım, ne bu telaşın, ne oldu?
Safiye nine bayılmış, hastaymış. Anneannem seni çağırıyor. Gelip Gümüş'le ilgilenecekmişsin.
Hay Allah, tamam tamam, giyinip hemen geliyorum kızım. Of.
İyi olacaksın anneanne. Şimdi doktor gelecek. Anneanne.
Affedersiniz, yanlış bir zamanda geldim galiba.
Anneanneciğim.
Gel Orhan gel. Safiye Hanım fenalaşmış biraz da.
Anneanne bir şey söyle ne olur.
Geçmiş olsun, yapabileceğim bir şey var mı?
Hadi anneanne bir şey söyle.
Yok, doktor yolda. Birazdan gelir. Sen söyle söyleyeceğini.
Ben bu valizler sizin mi, bir bilginiz var mı diyecektim. Dışarıda buldum da.
Onlar benim Orhan.
Odaya çıkarayım ister misiniz abla?
Çıkartma, girişe bırak bir zahmet.
Tabii abla. Bir şeye ihtiyacınız olursa bahçedeyim ben. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol Orhan.
Pardon abla.
Dede? Gümüş?
Anneannem. Anneanne ne olur bir şey söyle lütfen.
Ay ne oldu böyle ya? Safiye nene.
Anneanne. Anneanne iyi misin? Ne olur bir ses ver.
Bilmiyorum yavrucuğum. Hiçbir yerim tutmuyor.